Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Bir şey satın alacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle ödülleri al yapıyoruz. Aşağı iniyoruz. Şu kıyafeti alacağız. 1800 UC'miz var. Şu kıyafeti alacağız arkadaşlar. 30 UC. 30 tane istiyor. Bakın 30 tane mi istiyor lan? Aynen 30 tane istiyor arkadaşlar. Ben şöyle 900 UC şöyle. 904 UC de beleşten kalıyor. Öbür arkadaşlar öbür RP sezonumuz da geldi. Şöyle alıyoruz. Hayırlı olsun. Alırım arkadaşlar. Şöyle. Lan gerizekalı heh. Ay arkadaşlar bunun üstüne bir one man squad atılır be. Bir dakika kaskı çıkar lan. Kask. Başkaları ben aklımda ne vardı? Ay. Tam kek olduk ha. 7 tane mi? Şey hocam işte ben bir de buradan harika ifade fırsatı vardı. Lan harika ifade fırsatı nerede? Lan gitti mi? Yapacağınız haberlersene ver. 904 UC'ye buraya mı bassak? Bilmiyorum ki. Yok ya boş. One man squad böyle rütbeli Tübik. Şöyle. Rütbeli mi yok, rütbesiz olsun ya. Rütbesiz olsun. Şöyle açıyoruz. Videoya geçelim. Oyuna girdiğimde sesimi açarım. Şöyle bakalım. Şöyle arkadaşlar. Hop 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 hocam ne oluyor lan? Uzak durun lan lan. Şöyle atlayalım. Olmadı be. Şöyle. <clears throat> Şöyle geldik arkadaşlar. Fatma bu 47. Ay kıyafetin güzelliği şaka mı? Şaka mı? Peki çekiciliği şaka mı? Ben hemen buradan tümü şimdi hepsi bilmem ne bilmem ne şöyle şöyle. Hiç uğraşamam var ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın diyeceğim. Araba geliyor diyeceğim. Benim atlamam lazımdı. Atla kardeşim, atla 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 atla. Abla. Rabbi. Selamünaleyküm. Selam. Ay, direkt ikisi gitti. Selamun aleyküm Beyza. Geldikleri gibi yüreğimde sen varsın. Yaptım gerçekten onları. Benim acil canlanma kartı bulmam lazım. Has be. Önümde. Vuracak. Lan canlanma kartı nasıl vermedi? Ona şaşırıyorum ben hala. Ananı. Sen de bir git. Ne düş lan? Sen bombsun bombsun. Sen nasıl bomb değilsin kanki? Benim bomba bulmam lazım. Senin bana acil bu bombayı vermen lazım. Havada patlayacak ya. Ben bari 3x'i ver. Kanka sakin biraz. Sakin ki seni biraz rahatayım. Öyle bakmaya bir devam etsene sen. Öyle yaparım bak senin çocuk. Bir ineyim şunların lootuna bakayım. Çünkü kit mit lazım bize arkadaşlar. Sanki. Benim bir şey söyleyeceğim. Benim bug'ım nereye gitti? Aa, kart buldum. Çok iyi. Çok iyi. Annesi buradan geliyor lan. Tolit çocuğu. Hangi sen tolit?
Bu adam benden ne istiyor onu çözemedim. Oğlum bir ket versin. Ket. <laughs> Kit versene. Bir tane wolf öldü. Wolf mu? Sen wolf musun kanka? Tamam öyleymiş. Gerçekten de öyleymiş. Alıyorum hocam. Yapacak bir şey yok. Bandaj basmamız gerekiyor. Yoksa öyle olacağız. Bitti dersin. Adam orada değil mi? Ben niye bu kapıyı açmıyorum? Salak kafa. Ama oraya gelirse gerçekten bir alala yapacak. Lan önümde. Anam kör oldum. Ananı iki kişiler. Hocam ben şuraya girsem ne olur? Bir şey olmaz değil mi? Aynen aynen, bir şey olmaz. Ver. Ver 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 ver. Ne varsa ver. Ot ot ot. Lan ben niye 5 6 yaptım? Hocam şunu alabilir miyiz? Şimdi sağlık çantasını basacağız. Sağlık çantası önemli hocam. Ben canlanma kartı var mıydı? Bakayım. Yapacağınız işin Allah belasını vermesin. Ya. Canlanma kartı yokmuş bende. Geri zekalı. Bassan artık şuraya. Gitti. Benim bombam var mı? Yapacağınız işin. Allah belasını vermesin. Gittin oraya, gittin oraya. Yapacağın işi. Nereye gittin ama? Uzaylıların yanına mı gittin? Ben sonra oradaydınız. Ne oldu şimdi size? Kör mü oldunuz ama? Eminim. Ne önce ben mi geleyim? Ya ben gelirsem çok kötü olur ha. Hasan taşmam. Şöyle. Aynen öyle kardeşim. Şöyle ince bir pik. Şöyle yine yandan. Alsana kardeşim. Aynen şimdi pikim çok güzel oldu ama. Bu adamlar nerede? Yoksa siz uzaylıya mı kaçtınız böyle değil ama. Eminim. Bu uçacağım. Şu ananın kaç. Kaç eminim kaç. Kaç siktir et uzatılmış. Adamlar bir de buradan önüme çıkıyor. Ananı satıyor. Benim bir tık sıçış kanka. Şöyle gelelim buraya. Hop uzatılmış hızlı çekeyim. Ver bakayım koçum. Bir şeydense. Arkadaşlar gördünüz mü? Arabaya nasıl bir kişiyi vurdum.
Arkadaşlarına kaldırmış olabilme ihtimalleri %80 gibi. Aynen, kapılar açık, arkadaşlarının kaldırma %85 gibi bir şeyler. Şurada evin içine pusmuş olabilirler. Kulübenin içine de pusmuş olabilirler. Hiç belli olmuyor çünkü. Daha hayatta 26 kişi var. Neredesiniz aminim? Şuraya bir gireyim hocam. Ben şuraya bir gireyim. Allah razı olsun. Biraz sargı, biraz da adrenalin şırıngası. Başkasında gözüm yok. Allah razı olsun. Bu arada niye hepsi aşağıda? Kaldırmanın oradan. Yapacağınız işin. Arkadaşınız var mı? Bir şey söyleyeceğim şimdi ama videodayız işte. Ananın ayak sesi. Aldık bunu. Ananın, al şunu, al şunu. Aldım bunu. Oo, it doğru itin çocuğu nereden vuruyor? Onu görmüyorum ki. Abi. Yavrum. Hadi göster be kardeşim be. Ananın it doğru. Aa, bu şeydeki. Bu etkinlikteki ya. Anam o da. Böyle böyle geliyor. Hani büyük kardeşim. Aa, bu aynı bunlar. Önde hatta Firavun değil de X-Suite'li vardı. X-Suite. Yatın lan aşağı. Kapatın lan o bilgisayarı. Ben ne oynadım amına? Bir şey dersem. Yaptım. Buralardan şüpheleniyorum ha vallahi billahi. Arkadaşlar bu videoda ölsem de atacağım, ölmesem de atacağım. Win alsam da atacağım yani. Ne olursa olsun. Bu videoyu atacağım ben yani. Geri zekalı. Mal. 4x'i niye attı bu it? Aldım mı 4x'i? Neyse 6x var zaten. 6x'te 3x var yeter anasını. Şu tepeler ya. Şu tepeler beni bayağı bir zorlayacak. Cidden önünde adam ölmüş. Ayrıca önünde birisi uçuyor. Yani benim ruhum El Fatiha.
Bahayla gidiyorum. Nereye? Beni de götürsene. Beni almadın. Beni almadın. Beni kardeşim. Nerede lan? Sana size bir şey diyeyim mi? Alana etkinlik nerede, biz neredeyiz anlayayım. Bu tepeye bir pusan Allah belasını versin. Ha bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Bildirimleri de açın ha. Sizce güzel oynuyor muyum? Yorumlara çökün. Ama drop var bende ama. En son ne olmuştu hatırlamıyorum. Bunu drop sanan ben. Beynim yok galiba benim. Öyle bilirsin. Aga buralara çok güvenmeyin. Buralarda da adam olur. Vallahi ben Duvos olurum ha. Duvos'um zaten de ben. Yani kendinizi çok kasmayın. Trilyonlarınız olsun. Trilyon olsanız bir saat değil, hepsini oyuna yatırır. Hepsini de kendime kıyafet basarım değil mi arkadaşlar yani. Ben şey hocam orayı düşünmüyorum. Ben niye tek başımayım? Tek başıma mı şizofren gibi geldi bana ama. Hiç kimsem yok abi. Yani duygusallık sömürülük yapmayalım da oyunumuza bakalım. Ne istersen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taneymiş tamam. En son saldığımda bir ara saydığımda 6 tane 7 tane çıkmış. Burada bir yatıyorsa inşallah babası ölür. Sanki adam gördüm ha. Ama burada adam yokmuş. Abim yok dersene yapacağın iş. Arkadaşlar eskiden M762 oynardım. Sırf ölüm duyurusunda diye. Şimdi de hiç kullanmıyorum. Hiç sevmiyorum. Niye diye sorgulamayın. Öylesine. Çünkü çok sekiyor. What the fuck man? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay. Ne oldu? Ben de şaşırdım. <laughs> Son bir kişi kalmış. Hiç görmedim. Alanı öldü o da. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada ben oynamak isteyen gelsin. Ve atalım. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.